Bekle bekle. Gözlerimizin ne kadar iyi gördüğünü gösteren bir test var ve bunun 4 aşaması var. Bakalım kimler bunları çözebilecek? Hadi hep birlikte deneyelim.
Şimdi farklı rengi bulmak için 7 saniyen var. Bu testin 4 aşaması var. Zaman geçtikçe her aşama daha da fazla zorlaşır. Görüşün ne kadar keskin olduğunu görmen için eğlenceli testtir. Ayrıca renklerin arasındaki farkları anlama yeteneğini kullanır ve bilimsel yeteneklerini güçlendirir. Dikkatin dağınıksa bu testin 4 aşamasını geçmek son derece zor olacaktır. İnsanların sadece %10'luk kesimi 7 saniyede 4 aşamaya geçebilir. Yorumlarda kaç tanesini bulduğunu bana yazmayı unutma. Daha fazla bu tarz içeriklerle kendini test etmek istersen ekrana çift tıklayabilirsin. Bu son aşama ve bunu bulması gerçekten zor. Hepsini geçtin mi? Yorumlarını bekliyorum.
Keep on going till you hit the spot. Whoa, I'm a big.